Merhaba, ben İrfan Güneş. Bugün sizlere bizzat tanıdığım ve saygı duyduğum, kariyerini tüm detaylarıyla incelediğim bölümler halinde sizlerle paylaşacağım büyük bir efsaneyi Ahmet Enünlü'yü anlatacağım. Ahmet Hoca, Türkiye'de vücut geliştirme sporunun sevilmesinde ve yaygınlaşmasında tartışmasız en büyük pay sahibidir. Onun elde ettiği dereceler sadece vücut geliştirmede değil, diğer spor dallarında bile hiçbir sporcumuzun ulaşamadığı büyüklüktedir. O, vücut geliştirme sporuna on beş on altı yaşlarında başladı. Son derece zor şartlarda ve imkansızlıklar içinde. Ahmet Hoca'nın bin dokuz yüz altmış dokuzdan iki bin yılına kadar uzanan tam otuz bir yıllık bir yarışma hayatı var. Bu yarışmaların çoğu uluslararası alanda gerçekleşti ve Ahmet Hoca bu süreçte dokuz Dünya Şampiyonluğu ile birlikte sayısız defa dünya ve Avrupa ikincilik, üçüncülük ve dördüncülük gibi çok yüksek dereceler elde etti. Bu uzun ve destansı kariyerindeki tüm yarışmaları ilerleyen bölümlerde ayrıntılı olarak sizlere anlatacağım. Şimdi Ahmet Hoca'nın bu tartışmasız kariyerinin zirvelerine odaklanalım. Ahmet Enünlü'nün uluslararası yükselişi bin dokuz yüz altmış dokuzda başladı. O yıl I F B B mister Europe orta boy Avrupa ikincisi oldu. Aynı yıl Amerika'da yapılan büyük I F B B mister Universe'da orta boy kategorisinde dünya dördüncülüğünü alarak adını bütün dünyaya duyurdu. Ve bin dokuz yüz yetmiş yılı, bu yıl Belgrad'da düzenlenen I F B B mister Universe'da orta boy kategorisinde dünya şampiyonu oldu. Bu Türkiye'nin ilk dünya şampiyonluğuydu. dört yıl sonra bin dokuz yüz yetmiş dörtte İtalya Verona'da ikinci kez dünya şampiyonu olarak kariyerinin tartışılmaz olduğunu kanıtladı. Şimdi işin özüne gelelim. Ahmet Hoca'nın kariyeri gerçekten de tartışılmazdır. Ama kariyerinin bu kadar büyük olmasının yanında onu asıl efsane yapan şey kişilik, karakter, dürüstlük ve mütevazılık konusundaki özellikleridir. Bu alçak gönüllülüğü anlatmak için çok fazla söze gerek yok. Sadece şahit olduğum anlar yeterli. Yanlış hatırlamıyorsam bin dokuz yüz doksan altı yılı Konya'da sekiz kez dünya şampiyonu olan biri olmasına rağmen yarışmadan bir gün önce gece ilk defa podyuma çıkıyormuş gibi heyecanla ve büyük bir titizlikle müzikli şovunun koreografisine çalışıyordu. Bana dönüp İrfan şu pozu şöyle versem nasıl olur, şu duruş nasıl gibi heyecanla soruyordu.
Ve yine bin dokuz yüz doksan sekizde benim de yarıştığım bir milli takım seçmelerinde Adıyaman'da podyuma çıkmasına birkaç dakika kalmıştı. Ahmet Hoca'nın yurdun ücra bir köşesinde bu kadar seveninin olması, bu kadar hayranının olması ve bu kadar ilgi görmesi hocayı tanımama, hocanın tanınmışlığını bilmeme rağmen beni de çok şaşırtmıştı. Adıyaman'da insanlar hocanın etrafında podyuma çıkmasına birkaç dakika kalana kadar resimler çektiriyor ve hocaya hayranlıklarını ifade ediyorlardı. Anonslar yapılmaya başladı. Hocanın sikleti geldiğinde hocayı çağırıyorlardı. Bu arada resim çektirmeler de devam ediyordu. Ben sonunda dayanamadım. Arkadaşlar tamam, müsaade edin. Anons yapıldı. Hoca podyuma çıkacak diye engellemeye çalıştım. Ama hoca en ufak bir alınganlık göstermeden tamam İrfan, insanları kırmayalım diyerek son dakikaya kadar resim çektirdi. Bu sarsılmaz tevazu beni gerçekten çok etkilemişti. Spora ömrünü vermiş bu güzel insanın günümüzde kıymetinin bilinmesi, tanınması, sosyal medya meşhurlarının ve hak etmediklerini düşündüğüm, en azından birçoğunun hak etmediğini düşündüğüm egolarının yanında Ahmet Enünlü'yü tanımanın ve tanıtmanın daha başka bir anlam ifade edeceğini düşünüyorum. Ben İrfan Güneş olarak diyorum ki Ahmet Hoca havanın, egonun, kibrin bu sporda yeri olmadığını, aksine sevgi, tevazu ile de zirvede kalınabileceğini kanıtlamıştır. Bu onun tartışılmaz kariyerinden bile daha büyük bir mirastır. Ahmet Hoca ile ilgili bölümlerimiz devam edecek. Bir sonraki bölümde bizzat şahit olduğum bu anıların tüm detaylarını, o dönemin zorlukları ve Master şampiyonluğunun hikayesiyle birlikte paylaşacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.